Merhabalar herkese. Bugün ücretsiz olarak yayınladığımız serimizin ikinci bölümündeyiz. Bu videonun konusu epin sektöründe nasıl hediye kartları ve oyun kodları tedarik edilir, size bunu anlatmış olacağım. Ama küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an anlattıklarım ücretsiz kurs kapsamında. Daha ayrıntılı eğitimler almak isterseniz bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Şu an için birçok kişiye ve epin sitelerine mentörlük hizmeti sunmaktayım. Siz de eğer bu mentörlük hizmetinden faydalanmak istiyorsanız bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Ve yedi yirmi dört bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Şimdi evet, siz de eğer oyun satmak istiyorsanız sizin aklınıza gelen ilk soru muhtemelen şudur. Oyun kodlarımı ben nereden bulacağım? Oyun kodlarının tedariği aslında düşündüğünüzden çok daha basit halde. Tüm dünyada Razer Gold sistemi kullanılmaktadır. Buradan Amerika'ya gidin, isterseniz Asya ülkelerine bakın. Tüm dünyada geçerli olan tek bir yol var. Bu da Razer Gold. Peki Razer Gold nedir? Size bunu açıklayayım. Razer aslında bildiğiniz gibi oyuncular için ekipman üreten bir firma. Yıllar önce Razer oyun sektöründeki oyun kodlarına da giriş yaptı. Bu sayede insanlar ve firmalar Razer Gold biriktirerek oyun kodları tedarik edebiliyor. Razer aslında sana bir oyuncu bakiyesi sunuyor. Ön ödemeli bir kart veya bir bakiye sistemi gibi düşünebilirsin bunu. Şimdi bana gelen ikinci bir soruyu da size açıklamak istiyorum. Neden tüm epin siteleri Razer üzerinden oyun tedariği sağlıyor? Niye resmi bayilerden tedarik sağlayamıyor? Bunun aslında çok iyi bir sebebi var. Sen eğer küçük bir firmaysan resmi oyun satıcıları sana asla uğramıyor. Sen onlara mail atsan bile sana asla geri dönmeyecekler. Şu an epin sektörüne bakarsanız on firmadan dokuzu bu şekilde işlerini gerçekleştirmektedir. İşte o yüzden oyun firmaları en ucuz ve en hızlı şekilde stok tedariği sağlamak için Razer Gold'u kullanmaktadır. Neden o zaman insanlar resmi bayilik almıyor? Çünkü bayilikler pahalıya mal oluyor. Senin resmi bir ciroya ulaşman gerekiyor. Belli bir satış portföyün olması gerekiyor. Cironun çok yüksek meblağlarda olmalı ve içeriye para bağlaman gerekiyor. İşte bu yüzden bunun gibi küçük çaplı firmalar hep Razer Gold üzerinden kodlarını tedarik etmekte. Razer Gold aslında resmi bir satıcı. Resmi bir satıcı olduğu için ürünlerinizi hem globalde hem Türkiye çapında tüm dünyaya satabiliyorsunuz. Razer Gold sitesine bakmadan önce size biraz daha kendi yaptığımız iş modelinden bahsedelim. Bizim yaptığımız iş modeli Türkiye ile sınırlı kalmıyor. Türkiye'ye aslında ürün asla satmıyoruz. Bunun sebebi de basit. Kar oranlarının düşüklüğü. Bunu video içerisinde de örnekli olarak göstermiş olacağım. Biz şu an yurt dışındaki global pazar yerleri üzerinden edindiğimiz Razer Gold'lar ile oyunlarımızı ve hediye kartlarımızı globale satışını gerçekleştirmekteyiz. Bu yüzden bu video serisi boyunca eğer siz bu işi kuracaksanız başlangıç için globale yönelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü eğer Türkiye pazarında kalırsanız kar oranlarınız çok düşecek. İşte birazdan hem Türkiye fiyatlarını hem Razer fiyatlarını hem de G iki A gibi pazar yerlerindeki satış fiyatlarını karşılaştıracağız ve kar marjlarını öğrenmiş olacağız. İsterseniz şimdi vakit kaybetmeden direkt Razer Gold'un kendi internet sitesine giriş sağlayalım. Evet, şu an gördüğünüz internet sitesi Razer Gold'a ait. Şimdi Razer sitesine biraz daha giriş sağlayalım. Örnek olarak bir tane ürüne girdik.
Bu ürün ise Amazon hediye kartı. beş yüz T L'lik Amazon hediye kartının değeri beş yüz yirmi dokuz Razer'a denk ediyor. Şimdi aklınıza bir soru daha takıldı biliyorum. Ben bu Razer Gold'ları nasıl tedarik edeceğim diyeceksiniz ve bunu da size açıklamış olacağım. Razer Gold'ları tedarik etmenin tek bir yolu var. Bunu da başka kullanıcılardan ucuza satın almak. Peki nasıl? Sana bunu açıklayayım. İlk başta burada sizin kendi pazarlama stratejinizi kurmanız gerekmekte. Bunu da ayrıntılı olarak mentörlük ve eğitim kursunda anlatmaktayım. Ama şu an size kısa bir şekilde bunu da açıklamış olacağım. Örnek olarak sizin kendi siteniz var ve insanlara isminizi duyurmaya çalışıyorsunuz. Belli yerlerde konularınız, başlıklarınız veya yazılarınız mevcut, sayfalarınız mevcut. İnsanlar size bu şekilde ulaşmış olacak. Ulaştıklarında sizlere benim bin Razer kodum var, bunu kaçtan alırsın diye mesaj atacaklar. Sizin de burada sabit bir oranınız olmalı. Örnek veriyorum, siz Razer kodu yüzde seksen oranında bozuyorsunuz. Buna bozma işlemi diyoruz. Yani bu işlemde ne yaptık? Karşı taraf bize bin liralık bir Razer kod verdi. Biz buna geri dönüş olarak yüzde seksen oranında bozum işlemini sağladık. Karşılığında ise sekiz yüz lira göndermiş olduk. Burada ticaretimiz bitti. Yani artık elimizde bin liralık bir Razer kodumuz var. Şimdi ben bunları anlatırken aklınıza bir soru daha takılacak. İnsanlar neden Razer kod veriyor? Niye satmak istiyorlar? Sebebi aslında çok basit. İnsanlar nakit ihtiyaçları olduğunda bankalara bulaşmak yerine kredi kartlarından Razer Gold alıyor. Bunu da belli oranlar karşılığında bu tarz kullanıcılardan bozum işlemini gerçekleştiriyor. Biz işte işin burada bozan ve satan kısmı olacağız. Bir şekilde kendi stratejinizi geliştirip bu kodu satın aldığınızı düşünelim. Şimdi konumuza dönelim. Elimizde ne var? Şu an bin Razer kodumuz var. Hemen şimdi ürünümüze tekrar göz atalım. beş yüz liralık hediye kartı beş yüz yirmi dokuz Razer'a denk geliyordu. Şimdi sizinle kısa bir hesaplama yapalım. Ben buradan hesap makineme giriş sağlıyorum. beş yüz yirmi dokuz çarpı sıfır virgül seksen. Hesapladığımız zaman beş yüz liralık hediye kartının bize maliyeti dört yüz yirmi üç T L olmuş oluyor. Bu güzel bir rakam. Direkt olarak aslında karımızı sağlamış oluyoruz ve ucuza kodumuzu tedarik ediyoruz. Ama şu an gösterdiğim ürünü Türkiye'de satabilirsiniz. Globalde bunun pek bir alıcısı yok. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi farklı ürün kategorilerine giriş sağlayacağız. Ardından da global ve Türkiye fiyatlarını karşılaştırıp en çok karın hangisinde olduğunu sizlere göstermiş olacağım. Şimdi bu örneğimizi iTunes üzerinden sağlayacağız. Bunun globalde de alıcısı olduğu için size daha rahat bir şekilde örneklendirme sağlayabileceğim. Bu ürünü de bizzat ben kendi G iki A mağazamda, BuySellVoucher mağazamda satmaktayım. Ve kar oranları da güzel bir şekilde ilerlemekte. Şimdi size bunu gösterelim. bin T L'lik hediye kartı alacağınızı varsayalım. Bunun maliyeti bize tam olarak bin kırk sekiz virgül altmış Razer'a denk geliyor. Şimdi hesaplama yapalım. bin kırk sekiz virgül altmış çarpı sıfır virgül seksen. Yani bin liralık hediye kartının bize maliyeti sekiz yüz otuz sekiz virgül seksen sekiz T L'ye denk geliyor. sekiz yüz otuz dokuz T L'nin dolar karşılığı yirmi virgül otuz dokuz dolara tekabül etmekte. Yani bizim maliyetimiz yirmi virgül otuz dokuz dolar. Şimdi G iki A'ya giriş sağlıyorum ve iTunes kodlarına hep beraber göz atalım.
Buraya Apple iTunes hediye kartı yazıyorum. Hemen karşımızda çıkıyor. otuz virgül sıfır dokuz dolardan G iki A üzerinden satışı sunulmakta. Gördüğünüz gibi G iki A üzerinde iTunes kodu otuz dolardan satışa sunulmakta. İsterseniz sayfayı bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi fiyat değişmiyor. Dilerseniz siz de kontrol sağlayabilirsiniz. Yani özünde ne kadar karımız oluyor bir hesaplayalım mı? Şimdi otuz eksi yirmi virgül otuz dokuz diyoruz. Ürün başına kar oranımız dokuz nokta altmış bir dolar olmuş oluyor. dokuz nokta altmış bir dolar ise üç yüz doksan beş liraya tekabül ediyor. Bunu eğer Türkiye'den satacak olsaydınız bunu direkt bin liraya satmak zorundaydınız. Türkiye'den bin liralık iTunes hediye kodunu bin liradan daha fazla alan kimseyi bulamazsınız. Ama globalde bunu bulabiliyorsunuz. Türk lirası olarak hesaplarsanız da bin iki yüz otuz dört Türk lirası üzerinden satışını sağlıyorsunuz. Bu çok güzel rakamlar, çok güzel kar oranları. Şimdi farklı bir pazar yerine bakıyoruz. BuySellVoucher. Buradaki piya-, buradaki piyasada her şey kripto üzerinden dönmekte. Yani ürünü alan da satıcı parasını çekerken de kripto ile yapmakta. O yüzden bu size çok rahatlık sağlıyor. Ama BuySellVoucher'ın şöyle bir tekniği var. Sen ürününe reklam verirsen seni öne çıkartırım diyor. O yüzden ürün başına bir reklam ödemesi yapmanız gerekiyor. Bu reklam fiyatı da o anki rekabete göre değişmekte. Şimdi sayfanın biraz daha aşağısına inelim ve reklam olan ürünleri size göstereyim. Site içerisinde Xbox Game Pass mevcut. Bunu dokuz dolar, dokuz nokta kırk dolardan satmakta ve satıcının yedi bin iki yüz doksan sekiz satışı var. Bir sonraki üründe de P S N hediye kartı satmakta. Hindistan menşeili. Bunun altı bin yedi yüz satışı var. Yine Spotify altı bin satış. Xbox Game Pass için iki bin üç yüz satış var. Gördüğünüz gibi Suudi Arabistan'dan Endonezya, Hindistan'a, Türkiye'ye kadar tüm global ürünleri burada satabiliyorsunuz. Ve alıcı bulabiliyorsunuz. Alıcı portföyünüzde genelde hep yurt dışındakiler oluyor. Bir bakarsınız Avrupa'dan biri almış. Bir bakarsınız Asya'dan, bir bakarsınız Afrika'dan biri ürününüzü satın almış. Yani G iki A gibi pazar yerlerinde ürün koyduğunuz zaman satılmama ihtimali çok çok düşük olmuş oluyor. O yüzden karlı bir ticaret gerçekleştirmiş oluyorsunuz burada. Ama şöyle bir parantez geçeyim. Pazar yerlerinin kendi komisyon ücretleri mevcut. Bunu da internetten araştırarak bulabilirsiniz. Peki G iki A'de nasıl satış yapacağım diyorsanız şu an gördüğünüz ekran tam size göre. Burada detaylı olarak nasıl hesap oluşturulacağını, hangi bilgilerin gerekli olduğunu görebileceksiniz. Ama unutmayın, bir şirketiniz olmalı. Bunu da ben Amerika'dan veya Dubai gibi yerlerden, yurt dışı ülkelerden kurmanızı tavsiye ediyorum. Ortalama yüz kırk dolarlık bir şirket kurma maliyetiniz oluyor. yüz kırk dolar şu an için hiçbir şey aslında. Yani yüz kırk dolara şirket sahibi olabiliyorsunuz ve ticaretinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Ve bu kanal içerisinde Amerika'da nasıl şirket kurulur adlı bir video çekeceğim yakın süreçte. Hem burada nasıl şirket kurulacağını öğreneceksiniz ve şirket üzerinden neler yapabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. O yüzden kanalımı ve beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımı şu an buraya yazıyorum. Takip edebilirsiniz. Şimdi özünde biz bu video içerisinde neler yaptık? Bir pazarlama stratejisi ile Razer kodları insanlardan tedarik ettik.
Razer hesabımızı aktif ettik. Ardından pazar yerleri üzerinden anlaşarak, hesap oluşturarak kendi satıcı hesabımızı oluşturduk. Sonrasında ürünlerimizi yükledik ve artık satışın gelmesini bekleyeceksiniz. Bu bilgileri bana aslında kimse öğretmedi. Tamamen kendi deneyim ve kendi bilgilerimi aktarıyorum sizlere. Epin sektöründe çalışırken epin sektörünü öğrendim. Neler yapılacağını öğrendim. Kendi epin sitemizi kurduk. Kendi ticaretimizi başlattık. Daha sonrasında yurt dışına açıldık. Yani tüm bu adımları kendi deneyimim ve iş tecrübem ışığında sizlere anlatmaktayım. O yüzden bu tarz bir videoyu başka hiçbir kanalda bulamazsınız. O yüzden dikkatlice uygulayarak izlemenizi ve kendi yararınıza kullanabilmenizi istiyorum. Evet, size şimdi komik bir hikayemi anlatacağım. Ben ilk G iki A'ye ürün yüklediğim zaman Netflix hediye kartı ürünleriyle başlamıştım. İlk ürünümü yükledikten sonra satış yapıldığını asla fark etmedim. Bana ne mail ne mesaj geldi. üç gün sonrasında panele girdim ve yüklediğim tüm ürünler satılmıştı. O an çok şaşırdım. Demek ki insanlar bunu alıyor. Demek ki ticaret burada. Buraya yönelmeliyim diye kendime sayıkladım ve daha sonrasında bu işi geliştirmeye başladım. O yüzden siz de kendi işinizi geliştirmek istiyorsanız bu tarz işlerle uğraşabilirsiniz. Hem oyun oynamayı seviyor hem de oyun kurmak istiyorsanız bu sektör tam size göre. Ve o yüzden operasyonlarınızı yurt dışı üzerinden gerçekleştirmeli ve daha fazla kazanmalısınız. Fiyatları dilerseniz Razer sitesi üzerinden siz de karşılaştırabilirsiniz. Farklı farklı ürün kategorilerini inceleyebilirsiniz. Razer'da dilediğiniz oyunu bulabiliyorsunuz. Dilediğiniz hediye kartını alıp satışını hemen gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve o yüzden daha ayrıntılı bilgilerimi size mentörlük kursumda iletmekteyim. Mentörlük için bana Instagram üzerinden ulaşmanızı istiyorum. Eğer bu işe gönüllüyseniz size nasıl yapılacağını A'dan Z'ye tamamıyla öğretmiş olacağım. Ve birebir irtibat halinde olmuş olacağız. Bir sonraki ücretsiz kursumuzda ise bunu biraz daha geliştireceğiz. Ve ardından Amerika'da bir şirket açacağız. Hep beraber bu adımları canlı olarak gerçekleştirmiş olacağız. O yüzden serimizi takip etmeyi ve desteklemeyi sakınlıkla unutmayın. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa bunu yorumlarda belirtin. Ve evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki ücretsiz eğitim videomuzda görüşmek üzere. O süreç boyunca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz ve sorularınızı bana D M üzerinden yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.